Barbie ve ailesi.
Evet çocuklar, anketlerimizi tamamladık. Çok teşekkür ederim size. Hepiniz ciddiyetle anketleri doldurdunuz. Bakalım anket sonuçlarında davranışlarımız, sevdiğimiz yemekler, alışkanlıklarımız nelermiş, her şeyi göreceğiz, öğreneceğiz. Bakalım şöyle. Evet, şimdi ilk soruyla başlıyorum. Evet çocuklar, ilk soruda yeme alışkanlıklarımızla ilgili bir sorumuz vardı. Neydi? Hemen kısaca hatırlayalım. Yemeği en çok sevdiğiniz şeyler. Genellikle sebze yazılmış. Evet, bakıyorum. Bu ilginç bir cevap. Arkadaşlar, mesela içimizden biri demiş ki ben sebze yemem, sadece kızarmış patates, bazen köfte, ekmek yerim, yoğurt yerim. Evet, bana söyleyin bakalım bunu kim yazdı? Bilebilecek olan var mı?
Ben biliyorum öğretmenim, Can bu Can. <laughs> Bence hayal ettiğini yazmış. Var ya, annem sadece patates yese ooo Can'a neler yapardı. <laughs> Evet öğretmenim, bunu yazan benim. Ben patates kızartmasıyla bütün günümü geçirebilirim. Ne yaparım? Mesela sabahları patates kızartmasını yumurtayla yiyebilirim. Öğlen üzerine ketçap mayonezle sandviç olarak yiyebilirim. Akşam makarnamın üzerine patates kızartması koyabilirim. Patates kızartmasını her şekilde yiyebilirim. Aa, canım tatlı mı istedi? Patates kızartmasının üzerine şeker döker yerim. Oh benim canım patatesim.
Ah Cancım ah. Böyle her gün 3 öğün patates yersek hem çok kilo alırız hem de yeteri kadar iyi beslenmiş olmayız. Çünkü vücudumuzun sebzelerden alması gereken, meyvelerden alması gereken, baklagillerden alması gereken vitaminler vardır. Yani sadece patatesle beslenemeyiz. Bu sadece bir düş olabilir senin için. <laughs> Arkadaşlar, düzgün beslenmek sağlığımız için çok önemlidir. Sadece sağlığımızda değil, derslerimizin iyi olmasını, boyumuzun uzamasını, her şeyi etkiler. O yüzden Can'ın söyledikleri hayal olarak kalır. Evet Can'cığım, eminim annen de zaten böyle beslenmene izin vermez.
Evet, vermiyor. Sorun da bu zaten. O yüzden bütün hayallerim patates, patates, patates. Ne yapalım büyüyünce artık.
Aa, olur mu Can'cığım? Yani arada tabii ki yiyebilirsin. Haftada bir kez yiyebilirsin mesela gönlünce patates kızartması da, ama her gün olmaz. Alışkanlıklarımız çok önemlidir çünkü bütün hayatımız onlardan oluşur. Küçükken iyi beslenmeye başlayacağız. Neyse, geçelim bakalım diğer şeye. Boş vakitlerinizde ne yaparsınız? İp atlarım, televizyon izlerim, annemle oynarım, tablet oynarım.
Oh, oh arkadaşlar. Benim güzel öğrencilerim. Evet, boş zamanlarınızda tabii ki iyi vakit geçireceksiniz. Televizyonda izleyeceksiniz, tablet oynayacaksınız, oyunlar oynayacaksınız. Ama bakıyorum ki buraya hiç kitap okurum diye bir şey yazmamışsınız. Ya işte kitap okumayınca da zaten okumalarımız düzelmiyor bir türlü. Mutlaka boş vakitlerimizde kitapta okuyacağız. Tamam mı benim güzel öğrencilerim?
Tamam öğretmenim.
Heh, aferin size. Bakalım başka başka neler yazıyor. Evet, saat kaçta uyuruma bakalım kim ne cevap verdi. Benim güzel, akıllı, zeki öğrencilerim tabii ki saat 9, en geç 9.30'da yatıyordur diye düşünüyorum. Bakalım kimler neler yazmış. Evet. Sibel saat 8.30. Aa, ne güzel, çok güzel. Ege saat 11.30. Aa, Egeciğim saat 11 bizim için çok geç bir vakit tatlım. 11.30 gibi ya da 11 gibi falan ancak yetişkinler yatabilir. Senin gibi büyümeye ihtiyacı olan, uykuya ihtiyacı olan çocukların mutlaka saat 9.30'da uyumuş olması lazım. Çünkü büyüme hormonlarını o saatlerde salgılıyoruz.
Ama öğretmenim, benim çok sevdiğim dizim var. Onlar o saatte bitiyor. Yapacak bir şey yok yani.
Aa, ne yani? Sen bir de dizi mi izliyorsun? Oh, işe zaten buradan başlamak lazım. Bir kere sizin yaşınızdakilere uygun diziler zaten saat 7'de 8'de bitiyordur. Ve o diziler de sizin kanallarınızdadır. Yani kalkıp yetişkinlerin izlediği dizileri izlemenize asla izin vermiyorum. Sakın sakın sakın. Duymayayım bir daha bunu Egeciğim. Tamam mı Egeciğim?
Of, peki kaydetsek ertesi gün uygun saatte izlesek öğretmenim.
Aa, ben ne diyorum? O diziler size uygun değil. Sadece saati değil yani. Dizinin saati de kendisi de sizin için yapılmamış. Artık diziye veda.
Of, hayat ne sıkıcı olacak benim için.
Evet, bakalım başka ne sorumuz varmış. Evet, odamı kendim toplarım. Odamı annem toplar. Benden başka kim toplarsa toplasın. Evet, şimdi bu sorulara bakalım kimler ne yanıt vermiş. Aa, bakıyorum Can beni çok şaşırtmış. Odamı kendim toplarım diyor. Harikasın Can. Peki. Ceren ne demiş? Odamı kim toplarsa toplasın. Aa, Ceren beni çok şaşırttın.
Öğretmenim, ben orada sadece isteğimi vurguladım. Odamı tabii ki kendim topluyorum ama benim asıl istediğim odamı benden başka kim toplarsa o toplasın.
<laughs> Ne yapayım? Bu da benim hayalim. Can nasıl patates hayalleri kuruyorsa ben de odamı keşke birisi toplasa hayalleri kuruyorum. Ya seni öyle istediğim bu diye falan öyle işaretlenir mi? Zaten odanı senden başka herkes topluyor. Mesela ben topluyorum. Ya Can, bir kere sen hiç odanı toplamıyorsun ki benim odamı toplayasın. Oraya da yanlış işaretlemişsin. Ya kızım düzgün konuşsana. Allah Allah, niye yanlış işaretleyeyim? İşte o da benim hayalim, odamı kendim toplamak ama maalesef hayata geçiremiyorum. <laughs> Ya işte sen de hayalini işaretlemişsin. Bir de kalkıp bana laf ediyorsun.
Çocuklar, çocuklar durun bakayım. Bu bir kere aslında gerçekte yaptıklarınızı anlamak için yaptığımız bir anket. Yani hayallerinizi yazmayacaksınız. Şimdi söyleyin siz bana bakayım. Odanızı topluyor musunuz, toplamıyor musunuz?
Öğretmenim ben aslında hiç toplamak istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Yatmadan önce muhakkak odamı topluyorum. Annem çünkü bunu kural olarak duvarımıza yazdı. Ben bu kuralların hepsine uyuyorum. Mesela odamı topluyorum. Ondan sonra gidiyorum. Elimi yüzümü şöyle bir yıkıyorum. Uyumak için hazırlanıyorum. Dişimi fırçalıyorum. Pijamamı giyiyorum. Uyuyorum. Ve saat 9 olmadan uyumuş olmam gerekiyor. Hatta öncesinde kitabımı da okuyorum.
Harika, işte ideal alışkanlıklar böyle başlar. Harikaymış. Peki Cancığım sen söyle.
Öğretmenim şimdi benim vaktim biraz değerli. Yani odayı topla, ondan sonra el yüzü yıka, diş fırçala, giyin falan, bunların hepsi benim zamanımı çok fazla alıyor. Yani ne oluyor? Böyle oyun oynamak için, köpeğimle oynamak için, Melis'le vakit geçirmek için zamanım kalmıyor. Ben de şöyle bir ekonomi yaptım. Mesela odamı şöyle topluyorum. Benim bir yatağım var, altında da boşluk var. Bütün oyuncaklarımı alta doğru iyice itiyorum, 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 itiyorum. Annem de görünce harikasın oğlum diyor. Sonra ne yapıyorum? Mesela bir elimi yıkarken diğer elimle dişimi fırçalıyorum. Ne oluyor? Bu da bir zaman kazancı oluyor. Yani her zaman tasarruf yapıyorum öğretmenim. Ondan sonra dişimi fırçalarken öbür elimi yıkamış olduğum için öbür elimi kuruluyorum. Fırçadaki elim bu sefer boşta kalmış oluyor. Fırçayı bırakıyorum. Elimi biraz yıkıyorum. O elimle de yüzümü yıkıyorum. Niye? Çünkü diğer elim kuru. İşte böyle. Ah, hayatım tasarrufla geçiyor öğretmenim.
Can, çok enteresan bir tasarruf ama inan ki bu tasarrufun sana sadece 2 dakika falan kazandırır. Yani sen rahat rahat elini yüzünü yıka, dişini fırçala. Şu oyuncakları yatağın altına itme cümlesini pek hoş bulmadım. Lütfen oyuncaklarını güzel güzel gruplayarak ayır. Böylelikle istediğini istediğin zaman bulursun. Evet arkadaşlar, alışkanlıklar bizim için çok önemlidir. Tamam mı? Lütfen herkes hayatına dikkat etsin, sağlığına dikkat etsin, yediğine, içtiğine, uyuduğu zamana dikkat etsin. Hadi bakalım benim güzel yavrularım. Şimdi zil çalacak. Hepiniz dışarı çıkın. Güzel güzel koşturup oyun oynayın. Haydi bakalım.
Barbie ve ailesi.